Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Üretken Akademi'nin bize vermiş olduğu 6. hafta projesini inceleyeceğiz. 6. hafta projemizde bu şekilde buradaki API sayfasından datalar çekerek name, username şeklinde buradaki React uygulamamıza aktarmamızı istediler. Uygulamamız şu şekilde: sayfayı yenilediğimizde ilk önce bir yükleniyor şeklinde yazı geliyor. Ardından verilerimiz geliyor. Kodlarımıza geldiğimizde ilk başta bize gerekli olan kütüphanelerimizi import ediyoruz. Ardından constructor kullanarak state'imizi tanımlıyoruz, değişkenlerimizi tanımlıyoruz. IsLoading değişkenimizi ilk başta true olarak tanımlıyoruz. Aşağı indiğimizde component did mount kullanarak axios.get komutuyla hedef sayfadan datalarımızı çekiyoruz. Çektiğimiz dataları da users değişkenine atıyoruz. Ve aynı zamanda users değişkenine veri geldiği zaman isLoading değişkenini de false olarak tanımlıyoruz ki yükleniyor yazımız veriler geldiği anda değişsin. Aşağı indiğimizde sayfamızın görüntülenmesi açısından render komutuyla beraber state'imizi buradaki değişkenlerimize tanımlıyoruz. If isLoading, eğer isLoading değişkeni true ise yükleniyor. Bu şekilde bir yazı gelmesini istiyoruz. Aşağı indiğimizde H1 başlık kullanarak kullanıcılar şeklinde bir başlık attım. Onun altında users.map ve users.id kullanarak da çektiğimiz her bir verinin kendine ait özel bir ID'si ve özel bir satırı olması için de bu şekilde bir komut kullandık. Verilerimizin yazı stiline geldiğimizde ise name kısmını kalın yazmak istedim. Ardından username kısmı geliyor. Tekrardan sayfamıza bakalım. Sayfamız bu şekilde: name kısmı kalın. Username kısmı normal şekilde yazılmış. Liste şeklinde yaptım. Sayfaya yenilediğimizde tekrardan burada bir yükleniyor yazısı geliyor. Projem bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.